Kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimi eminim siz de çok beğeneceksiniz. Klasik tariflerden biraz farklı olan e, revani tarifiyle geldim. Şerbetini tam çeken, yerken de çok baymayan, e, hafif çok lezzetli bir revani oluyor. Buyurun tarifine geçelim. Öncelikle şerbetini hazırlıyorum. Şerbeti için tencereye iki su bardağı şeker ve iki su bardağı su aldım. Şöyle bir karıştırıp şeker eridikten sonra e, kaynamaya bıraktım. Kaynadıktan sonra da çeyrek limon suyu sıktım ve ocağı kısıp beş dakika kaynattım. Daha sonra e, soğumaya bıraktım. Şimdi tatlımın hamurunu hazırlıyorum. Karıştırma kabına iki tane yumurta aldım. bir çay bardağı şeker ekliyorum. Şeker ve yumurtaları en az beş dakika çırpalım. İyice beyazlayıp böyle köpük köpük olana kadar çırptım. bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağını da ekleyip tekrar çırpalım. Çok çırpmamıza gerek yok. Sadece karışsın yeterli. Şimdi katı malzemeleri ekleyeceğim. bir çay bardağı irmik ekliyorum. bir su bardağı unu eleyerek ekliyorum. bir paket vanilya, bir paket de kabartma tozunu yine eleyerek ekliyorum. Ben revanimi e, limon aromalı yapmak istedim. İsterseniz portakallı da yapabilirsiniz. İyice yıkadığım bir tane limonun kabuğunu rendeliyorum. Döktüğüm kabartma tozunun üzerine de yarım limon suyu sıktım. Mikserin düşük devrinde çırpıyorum. Çırpmadan spatula ile de karıştırabilirsiniz. Spatula ile kenarlarını şöyle bir toparlıyorum.
Kıvamı bu şekilde olacak. Çok fazla katı olmasın. Tatlımı otuz santim çapında bir tavada pişireceğim. Tabanını fırçayla yağlıyorum. Kenarlarına da yağ sürdüm. Tabanına çok az da un serpiyorum. Tatlımın hamurunu tavaya döküyorum. Tavada piştiği için, e, hamuru biraz daha böyle yumuşak ve nemli kalıyor. O yüzden hafif bir tatlı oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şöyle bir sallayıp, e, bir iki kere de vurdurdum. Havasını çıkarttım. Şimdi ocağa alacağım. Ocağın büyük gözünü yakıp kıstım. Tavayı ocağa koyup kapağını kapatalım. Kısık ateşte pişirmeye başladım. Pişirme süresi ocağınıza göre değişebilir. Ben yirmi üç dakika pişirdim. Kısık ateşte pişmeye devam ediyor. Tavayı arada bir kenarlara doğru kaydırarak kenarlarının da dengeli bir şekilde pişmesini sağlayabilirsiniz. Üzeri göz göz olana kadar kapağını açmayın. Üzerindeki sıvılığın gitmesi gerekiyor. Böyle hafif kenarlarından kızardığını görebilirsiniz. Üzeri kabuk bağladı. Böyle göz göz oldu. Artık kapağını açıyorum. Spatula ile kenarından kaldırarak, e, yine tabanının pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. Bakın üzeri tamamen göz göz oldu ve üzerinde sıvılık kalmadı. Tavayı şöyle bir oynatalım. Ocağı kapattım. Şimdi ters çevireceğim. Çevirmeden önce ince bir spatula ile tatlıyı tavanın kenarından şöyle bir ayırıyorum. Tavanın kapağı düz olduğu için kapağın üzerine ters çevireceğim. Kapağa yapışmaması için de bir yağlı kağıt koydum. Yavaşça ters çeviriyorum. Kapak yerine servis tabağı da kullanabilirsiniz. Ama tabağı mutlaka yağlayın ya da yağlı kağıt kullanın. Tabanı çok güzel pişmiş. Tavanın tabanında kalan kalıntıları da peçeteyle iyice temizledim. Tavayı tekrar yağlıyorum.
Tatlımı, e, kapağın üzerinden yavaşça kaydırarak tekrar tavaya yerleştireceğim. Böyle, e, yavaş yavaş sallayarak, e, yağlı kağıttan indirebilirsiniz. Bakın kolayca indi. Hiç de parçalanmadı. Ocağın altını kıstım. Tatlımı tekrar kısık ateşte pişirmeye başladım. Yine aynı şekilde hafif tavayı kaydırarak her tarafını bir pişirebilirsiniz. Artık kapağını istediğiniz zaman açıp altını kontrol edebilirsiniz. Kızarmış. Ocağı kapattım. Şöyle altını tekrar size göstermek istiyorum. Bakın çok güzel kızarmış. Şimdi tatlımı bir tepsiye aldım. İlk sıcaklığı çıkınca şerbetini döküyorum. Ocaktan aldıktan sonra yedi sekiz dakika dinlenmesi yeterli. Soğuk şerbeti hemen döküyorum. Şerbetini de hemen çekiyor. En az bir saat dinlendirin. Daha sonra servis edebilirsiniz. Tatlımı dilimliyorum. Canınız tatlı istediğinde ya da ani misafiriniz geldiğinde şipşak yapabileceğiniz, e, kolay bir tatlı. Ben havuç dilimi şeklinde dilimledim. E, kare kare de kesebilirsiniz tabii ki. Üzerini de istediğiniz şekilde süsleyin. Ben Hindistan ceviziyle süsledim. Kaymak ya da dondurmayla da çok yakışır. Hafif, baymayan çok lezzetli bir revani oldu. Eğer siz de denerseniz sonucunu yoruma mutlaka yazın. Beğendiğiniz tariflerimi sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla da paylaşırsanız sevinirim. Henüz bir saat oldu ama size göstermek için sabırsızlanıyorum.
Şerbetini de hemen çekti. Umarım bu tatlıyı siz de dener ve beğenirsiniz. Lütfen beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin. Hemen lezzet testine geçelim. Çok hafif, çok lezzetli olmuş. Çay kahve yanına da çok yakışır. Bir oturuşta koca bir dilimi hiç baymadan yiyebilirsiniz. Bugünkü tarifimin de sonuna geldik. Umarım sizin için de faydalı bir video olmuştur. Beni dinlediğiniz, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.